Merhabalar arkadaşlar. yirminci örnekteki çizimimizin videosuyla karşınızdayız. Görmüş olduğunuz gibi yirminci örneğimiz e, bu şekilde bir kanca modeli. Birazcık daha böyle iş koşullarına daha yatkın çizebileceğimiz örnekler seçmeye çalıştık. Bu örnekte yirmi numaralı örnekte kancaya yer verdik. E, gelin birlikte bu parçanın çizimini e, sizinle SolidWorks iki bin yirmi programında gerçekleştirelim. Her zaman olduğu gibi önce part çizimimizi açıp ön çizim düzleminde bir çizim sayfası açıyorum kendime. Ve şurasından parçanın ilk önce şu kareyi çizip çizimle başlıyorum hızlıca. on altıya on beşlik bir dörtgenmiş parçamız. Şunu tam orta noktası olarak belirteyim. Evet, altında da bir tane koza kanalımız var. Genişlik dört imiş. Boyu da yirmi diyor. E, tabii çizimimiz çizimle merkezinde çakışık olarak yapayım. Alt noktası da merkeze otuz dört milim uzaklıktaymış. Benim merkezim burası. Şu altı otuz dört olarak verilmiş. Artık şimdi İki noktamı kollineer olarak çakışık yapabilirim. Şurası sekiz, şurası da yirmi. Evet, bu şekilde üst kısmın çizimini tamamladık. Şimdi merkezimiz burası. Şurada bir radyüs on beş. Şu merkezde radyüs on beş. Çapımız da otuz. Şurasını çizeyim. Sonrasında şurada bir radyüs üç diyor. Onu çizeyim. Çap altı. Tabi bunun koordinatları belli. Yatayda otuz iki olarak verilmiş. Yükseklik olarak da on. Merkezi yüksekliğini de on olarak verilmiş. Evet, bu şekilde. Burada radyüs otuz sekizlik bir yayımız var. Onu çizelim hemen. otuz sekiz. Radyüs dediği için çarpı iki diyorum. Evet, bu şekilde. otuz sekiz. Aynen böyle olacak. Şu merkeze tanjant, çemberden de şu noktalar tanjant. Ve sonrasında gördüğünüz gibi tam tarama oldu. Trim komutuyla kesme işlemini gerçekleştiriyorum. Ve şu e, bize söylemiş oldukları kavisi yapmış olduk. Şimdi şurada bir radyüs otuz beş var. Onu çizelim ama gördüğünüz gibi merkezden beş milim sola kayık olacak. Şu trim komutundan çıkalım. Şöyle şu merkezden kendime yardımcı geometri çizeyim. Bu geometrinin herhangi bir noktasına çemberimi çizdim. Radyüs otuz beş. Çap yetmiş.
olacak ve bu çemberin merkezi bu çemberin merkezine olan uzaklığı ise beş milim olacak. Evet. Şu radyüs otuz beşimizi de çizmiş olduk arkadaşlar. Şimdi sırayla devam edecek olursak şurada bir radyüs yirmi var. Şurada. Onu çizelim. Yine rastgele çemberimi çizdim. Radyüs yirmi yani kırk. Şekilde dıştan tanjant olacak. Evet. İki çembere de dıştan tanjant olacak. Şunu seçiyorum ve bunu seçiyorum. Tanjant diyorum. Yine ikisini seçiyorum ve tanjant diyorum. Yine siyah oldu. Tam tanımlı oldu. Ve trim komutuyla da trim dediğim zaman gördüğünüz gibi parça oluştu. Şimdi şuradan gelen çizim buradan bu şekilde devam edecek. Yani şunun iç kısmına ihtiyacım yok. Evet, kancanın şurası oturacağı yüzey. Ve dış hattı da bu şekilde gelip aynı şekilde buradan devam edecek. Şimdi o tarafına ölçülerine bakalım. Radyüs otuz ve radyüs yedi. Şurada radyüs yirmi iki var. Ve burada da radyüs dört. Ben ilk önce şurasını çizeyim. Şurası çizilmişti. Şu radyüs yirmi ikiyi ve şu radyüs dördü çizeyim. Yani şurada bir çizimim olacak benim çemberim ve şurada bir çemberim olacak. Burası radyüs dörttü. Onu çizdim. Ve radyüs yirmi iki. kırk dört. Onu çizdim. Şimdi ilk önce şu radyüs dördü konumlandırayım. Şu çizgiyle tanjant Şu çemberler birbirine tanjant olacak. Evet. Ve aynı zamanda bu çember şununla tanjant olacak. Evet. Burada tanımlamadığımız bir çizim var. Neden oynuyor böyle? Şöyle bir yardımcı geometri çizeyim. Şuna dik olsun şu. Evet, şu an oynamıyor. Tam tanımlı. Evet, gördüğünüz gibi buradan şöyle gelip şöyle devam edecek. Trimliyorum şimdi. Bu trimleme işlemini dikkatlice yapıyorum. Çünkü şöyle gelecek. Evet. Ve şuradan da devam edecek. Şöyle devam edecek. Aşama aşama. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu iç kısmını, şu şekilde olan iç kısmını tamamlamış olduk. Şimdi çizimimize dikkatlice tekrardan bir bakalım, karşılaştıralım. Son iki tane radyüs yedi ve radyüs otuz. Şunları çizelim. Şöyle radyüs yedi ve radyüs otuz. Tam tanjant olsun.
Şunların birbirine dıştan tanjant olması gerekiyor. Çizim nasıl? Evet, bunu da yan olarak tanımlarsak eğer merkezinin yardımcı çizgi çizimi yan olarak şu şekilde bu sefer tam tanımlı oldu. Siz de çiziminizde bu şekilde yapın. Tam tanımlı olacaktır. Şimdi geldi e, trimleme işlemine. İç taraflar olmayacak. İlk önce şu daireye odaklandım. Şu kısımlarını güzelce sadeleştireyim. Evet, sonrasında buradan geliyor. Şurada hatta kesiliyor. Evet. Şunu sadeleştirme işlemi yaptım. O da şurada bitti. Şu çemberi de dıştan evet, silersek şayet şuradan devam ediyor.
Şuradaki parçasını çizdim mi? Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeklimiz oluşmaya başladı. Daha fazla şurada bir tane de trim işlemimiz varmış. Şurasında trim işlemini gerçekleştireyim. Evet, bu şekilde. Başka şu aralarda var mı diye bir kontrol edeyim. Hızlıca yok. Evet. Tamam. Parçamızın tasarımı bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi. Bize verilen ölçüler doğrultusunda e, bu parçamızın tasarımını da tamamlamış olduk. Şöyle sketch komutundan çıkayım. Ölçüler olmadan parçamızı daha net bir şekilde görelim. İki resmi yan yana koyayım size. Bize verilen ölçüler e, bu çizim için yeterliydi. Görmüş olduğunuz gibi parçamızın tasarımını tamamlamış olduk. Şöyle bir izometrik görüntüsünü alayım size. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.